Gel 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 bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel.
Ben çıkacağım.
Yok bu, bu, bu olmaz. Rafi kızar.
Bak ben seviyorum.
Bak beyaz at geldi.
Dur ben bunu bir içeri sokayım.
Tamam çekiyorum seni. Sevan gel oğlum. O tarafa gitme. Gel. Gel ayağının resmini çek.
Öbür tarafa.
Öğretmenin çağırıyor gel.
Çocuğumuzun adı Sevan, sen devam.
Evet. Sevan. Buradayım, yanındayım. Kamerayla çekiyorum seni.
Merhaba. Merhaba Sevan. Aşkım benim güzel oğlum. Sevan el salla. Ay çok güzelsin. Evet, atımız da süpermiş.
Olsun.
Hadi bakalım iniyoruz.
Aynen. Evet. Gel bakalım. Aferin sana. Bindin, dur bakayım. Dur şunu bir alayım. Hadi bakalım, koş annene.